Evet arkadaşlar, ÖMER EFE Keşfet kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yüzümü göstermeyeceğim. Neden? Çünkü videoyu duraklatacağım. Ama şimdi ise yeni bir video çekiyorum. Bu sefer Brawl Stars ya da Frag ya da Star Robots değil. Bu başka bir şey. Yani oyuncaklar. Şimdi başlıyoruz. Dın dın. Ben bir stegosaurusum. Yürüyürüm yürürüm. Ot yerim. Sonra yorulup dinlenirim. Üstümdeki dikenler beni korkutucu avcılardan kovalamak içindir.
This is sea turtle. Turtle.
İşte mesela T-Rex gibi. Stego. Sana bir sorum var. Yarın bir daha geleceğim. Yarın da buradaysan seni yok edeceğim. Bunu göreceğiz T-Rex. Eğer ben gelirsem sen bir daha bizim yerimize gelemeyeceksin.
Susun.
Ha?
Susun. Ben hep Ben Triceratops'um. Topsum. Topsum. Ben Triceratops'um.
Sen daha yavrusun. Burada ne işin var?
Ben bebeğim. Benim annem kayboldu. Dur. Tüle babamın var.
Annen kaybolduysa seni yiyeceğim.
Hayır, hayır, hayır.
Aa! Aa! Stego, seninle bir anlaşma yapmıştık. Yarın olana kadar birbirimizle savaşmayacaktık. Eğer yarın buradan gitmezsen ikimizi de yerim. Bunu göreceğiz. İnsanlar yerinde.
İnsanların yerinde.
Evet. Bugün çok büyük bir çalışmalar gerçekleşiyor. Araba.
Slow down.
Efendim. Başkan.
Ne yapıyordum?
Ben en gelişmiş robotum.
Oradayım.
Şşş. Ben en gelişmiş robotum. Yani sizin bana emir duymanız gerekir. Anladınız mı? Anladım efendim. Tamam. Şu dinozorları yok etmemiz gerekiyor. Neden efendim? Çünkü dinozorlar insanları yiyor.
Hayır, olamaz.
Onları yok etmezsek
Hayır, hayır.
İnsanlık çağı yok olabilir.
Dinozorlarım yok edemez.
Sen de kimsin?
Ben Triceratops'um ama adım yoktur.
Eğer buradan gitmezsen seni burada yakacağız.
Hayır, kalkmayın.
Evet araba. Diğer dostlarını getir ve bu işi konuşalım.
Diğer dostlarını getirince. Dur Eflin, dur dur dur. Diğer dostlarını getirdikten sonra. Evet robotlar. İşimiz büyük. Dinozorları yok etmeliyiz. Sakın neden diye sormayın. Açıklayayım. Eğer dinozorları yok etmezsek insanlık çağı yok olabilir. Ve biz robotlar bu dinozorları yok etmek için görevliyiz.
Merhaba.
Ha, gene bir dinozor.
Gene bir dinozor. Dinozor.
Sen misin Triceratops? O zaman sizleri yok edelim bakalım.
Biz Triceratops. Hayır.
Hayır kardeşim.
Hayır kardeşim.
Oh.
Kardeşim. Hayır.
Triceratops kardeşim kaç. Ben onları engellerim.
Hayır. Hayır.
Diğer dinozorlara söyle. Sus.
Abi. Abi.
Bu hala yaşıyor.
Orada bomba var.
Küçük Triceratops yerine kaçınca.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun? Olamaz. Hayır.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun küçük Triceratops?
Orada bir çılınca arabalar var. Robotlar.
Robotlar mı?
Evet, robotlar. Robot arabalar. We are robot cars.
Olamaz. Bir şey diyeceğim. Kardeşin nerede?
Orada öldü.
Ne?
Annem nerede?
Dur. Kim onu yok etti?
Annem yok olmuş.
Kim kardeşini yok etti?
O kontak yapıldı.
Tank mı? Robotların efendisi. O tankı yok etmeliyiz. Anneni çağırıyorum. Anne Triceratops. Ne oldu?
Ama o dede Triceratops'u.
Ne oldu? Yavru Triceratops'un çok büyük bir önemli şeyi var. Kardeşi ölmüş. <gasps> Nasıl? Kim öldürdü onu?
Buldum.
Tank öldürmüş.
Buldum.
Ne? Robotların kralı mı?
Buldum size. Yavru Stegosaurus'u bulurum.
Triceratops iyi misin? Burada kal. Burada kal. Bir yere gitmeyin. Burada güvenli olacaksınız.
Olamaz.
Ben o tankla uğraşmaya gidiyorum.
Ding dong. Ding dong. Kapı çaldı.
Anne Triceratops tankın yanına gelince. Hey tank. Aa, kimler varmış burada? Demek ki bir Triceratops. Galiba sen onun annesi olmalısın. Evet. Ve benim yavruma ne yaptın? Öldürdün mü? Daha doğrusu öldürmedim. Onu bayılttım ve hapishanede duruyor. Anne. Canım çok acıyor. Ne yapacağız?
Seni yok edeceğim. İlk önce gör bunu bakalım. Şşş.
Buldum.
Elektrikler. Ah!
Bütün bazı malzemeler.
Ah! Ah! Robotlar yakalayın onu. Bu. Siz küçücük robotlar beni yok edemezsiniz.
Teslim ol.
Dur dur. Çekil. Ah!
Canım kardeşim.
Sen beni yok edebileceğini mi zannediyorsun?
Geliyorum.
Sessiz ol.
Aa.
Seni yok edeceğim.
Hayır.
Öyle sanma.
Hayır.
Aa! Anne! Evet.
That beat.
Bunu da öldürün. Bunu da oraya koyacağım. Ah! Anne, iyi misin? Yavru Triceratops'un evinde. Olamaz. Anneniz kaç saattir gelmedi. Ne yapacağız? Şşş.
Hayır olamaz. Ne yapacağız? Onları ne yapacağım? Ben de bilmiyorum. Ama bulamıyorum.
Herhalde anneyi yakaladılar. Olamaz. Ne yapacağız?
Hayır, hayır, hayır. Buldum. Süper, süper enerji olmalıyım.
Süper enerji bir hikaye. Onu olamayız.
Abo, o süper, süper kameramla oluşturdu.
Bak, küçük Triceratops. Süper kahraman diye bir şey yok.
Hey! Bilmiyorum. Ama bulamam ya.
Ama belki yardım edecek birisini tanıyorum.
Ama yavru bir şey yok.
Ding dong, ding dong. Ne oldu? T-Rex, senin yardımına ihtiyacımız var. Neymiş? Anne Triceratops'u robotlar kaçırdı. Umurumda bile değil. Ama şöyle bir şey var. Robotlar bütün dinozorları yok edecek. Ne? O zaman ben de geliyorum. Bütün dinozorlara haber vermeyeceğiz.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Eğer hepsi bilirse bu iş çok kötüleşebilir.
Ben geliyorum. Olamaz. O çimenler de ne?
Tamam. Hadi gidelim.
Çimenler de ne?
Yavrular siz burada kalın. Biz T-Rex'e gidip geleceğiz. Robotların olduğu yerde.
Bunları da yakaladıktan sonra şimdi öteki yere gidebiliriz. Hey sen! Ne oldu be? O iki tane daha da dinozor. Ne yapacakmışsınız bana? Seni bu dünyadan yok edeceğiz. Bunu yapmanız bayağı bir zor. Nedenmiş? Çünkü ben son model bir robotum. Son modelmiş. Hiç hasar veremezsin bana. Çık çık. Ah! Tamam, bu biraz yaktı. Ah! Ateş edin robotlar. Ah, ah, ah. Hı? Olamaz. Seni iş yaramaz robot.
Eşi yaramazlar. Onları beni yakalamazsın. Yakalamazsın.
Aa, elektrik. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Sağ ol. Ama bu iş daha bitmedi. Bitmedi. Evet arkadaşlar. Bu hikayenin birinci bölümüydü. Bakalım robotlar mı yoksa dinozorlar mı kazanacak? İkinci bölümü için abone ve like atmayı unutmayın. Eğer ikinci bölümde bakalım yoruma yazın neler olacak. Tam tamına bu iş 3 bölüm olacak. Ama ikinci bölümde bakalım T-Rex'le bu küçük Triceratops'a ne olacak? Görüşürüz.